Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sıvadığımız pastayı pleksiden nasıl çıkartacağız onu gösteriyorum. Öncelikle ilk başta ters çeviriyoruz. Bu şekilde. Bir bıçak yardımıyla şöyle ayırıyoruz. Bakın hemen çıkıyor zaten. Sonra bir parça krema sürüyoruz. Pasta altlığına yapışsın, kaymasın diye. Bu şekilde altlığımı yerleştirip tekrar ters çeviriyorum. Diğer pleksiyi de ayırıyorum. Üst kısmı biraz daha zor çıkıyor. Bu şekilde streç'i de alıyorum. Üstünün böyle olması hiç sıkıntı değil. Zaten ince bir tabaka sürmüştük. Her yerine eşit şekilde sürüyorum kremamdan.
Bu şekilde sıvıyoruz. Bakın gayet düzgün oldu. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. YouTube kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.